bir sıfırdan iyidir kardeşim. Oy, bomba ağzıma girdi. Lan kardeşim adamsın da. Oo, terörler mi var? Ah! Kefemden vuruldum. Kefemden. Ben niye tispanla dolanmam ki ya? Ne güzel A F K varmış. Gider onu alırmışım.
Hiç de canım istemiyordu.
Vallahi Allah. Böyle seven bulunur değerimi bir.
Geliyorum bir dakika.
Dın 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 dırın. Kayıt almaya gittik K S G'yi. Niyeyse buradayken alamıyor ipne, yavşak. Göt veren kayısı. Biraz giydireyim kardeşim öken. Boom. İlk round'dan verdik. Ya bu şeyi de hiç sevmiyorum. İlk round'dan oyun vermeye gıcık oluyorum. Vallahi bir de ilk round'dan oyun verilir lan. Round başladı, müzik sus. Ölünce müzik gelecek. Bunlar az önce mid to be yaptı, acaba yine gelir mi? Short geliyor. Short coming.
Şarjörü duydum. A'da da adam var. B'ye mi gelecek? Double door.
Aslında şöyle bir şey yapabilirim. Çarı tamamen satıp sıfırdan farm serisi diye. Basit itemlerle
Aslında zordan başlayayım diyor ne?
tekrardan.
Hem ona, satma, sıfırdan ikinci bir hesabı yap.
Ona ayrı ayrıyeten bir premium falan almam lazım kanka. Çok uğraştırır o.
Elindekinden destekle. İtem satıp.
Ben çarı tamamen satmak istiyorum. Karakter de para ediyor. Karakter şu anda serverda altıncı.
Hmm. Hmm.
İlk altıdayım yani, anladın?
Anladım bebeğim toşum.
Nobody mid or B?
Ha şimdi bunu bozayım mı? Bozma değil de mesela şey olsun istiyor. dört lira para koydum ya kanka.
Aha.
O dört lirayı geri alayım istiyorum. Şimdi dört lirayı iki lira olarak geri aldık. Şükür. Ve hiç para yatırmadık. Sadece item almıştık biliyorsun. dört mü beşe mi ne item aldık işte. Bu itemler daha değerli oldu. Zaten silah bıçağın bir tanesi üç K. Bir tanesi iki K zaten.
Aslında mantıklı. Ah, çok kötü öldüm ya.
M C.
Takipçilerimize de indirimli şekilde veririz. <laughs>
Evet, o da olabilir. İstersen topluluk sayfasına yaz. Sana şeyin falan gıcıklık yapacağını düşünmüyorum. Hani adminin falan.
Yo yo, o serbest piyasa kanka. Ben tekrardan devam edeceğim.
Hmm.
Server'ı bırakmıyorum ki.
Hı hı.
Yani çar var zaten.
Evet, o zaman saat geç, ne olacak?
Bir tık farm yaptırmazlar o kadar. Yaptırmazlarsa da eski server'a dönerim.
<laughs> Ben de gider karşı takımda oynarım diyor ne?
He. Zaten şimdi şöyle. E, ben farm videolarımı farklı bir server'ın yöneticisine atayım.
Yani,
Adamlar zaten direkt gel der.
he, adamlar zaten yok diyecek değil her şeye.
Abi adamlar bizimkileri midde elek ediyorlar. Short short. üç tane ses aldım short'tan. Üçüncüyü de gördüm, ikisini indirdim. Ben şuraya geleceğim oğlum.
Mid. Someone hold mid.
Aynen böyle.
Çünkü bir tane bizim klanda ezik biri
Ananı. He.
çarı satmış.
Hı hı.
on bir, on bir K'ya koymuş Class Game'i.
Hmm. Kayıttayım biliyorsun değil mi bu ara?
Yani o on bire diyor. Biliyorum biliyorum, hiç problem yok.
Ha tamam.
Bizim videolarımızı izlemiyorlar.
Ne bileyim sana sonra çıkmasın şey yapmasın diye.
Yok. Ya çıkarsan alacak ya.
Çıkmazsa amına diyor ne?
Bana o kadar diyor ki şu gold barları sana satayım. Ben de para vermem aslanım dedim.
Biz para alırız, vermeyiz.
Ey sevdiğim bir gün.
Necmi. Abin olarak kulağını çekmeye geldim Necmi.
Abi bizim sana karşı yaptığımız saygısızlık değil, emre karşı itaat.
Pisler video yapıyor. Lazia konuşunca ayağa kalkıyorlar odaya girince.
<laughs> O adam ama heybetti.
Ananı avradını! İki tane kekliği kaçırdım.
Abi Meral Hanım dışarıya çıktı. Nereye gitti Orhan? Dişçiye abi.
<laughs> Terbiyesiz, annesi kılıklı, pis insan. Onu şiddetle kınıyorum Orhan. Oo.
Short.
Bounty o ölüm sana hiç yakıştı mı? Lütfen gelin salına salına hanımefendi.
İnsanlar cebinde taşır sizin gibi hanımefendiyi efendim.
Oy oy Asiye.
Asiye Hanım, Asiye Hanım.
<laughs> Ben de
<laughs> Dün koydum keseye hanım.
Babanız sizi vermiyor da bir bapırasiye.
Valideniz sizi.
Oy pırasiye Asiye. Dring dring ding dring dring ding.
Aha. Geçen sene mi?
Geliyorum. Geliyorum dur dur dur.
Bir dakika, ben şu an elimdeki silah ilave eder. Şu bedava galil alırım. Aslında M dört de hedefim de. Ya. Abi önce şunu bir tutun siz. Yiyen yemeyen afiyet olsun. Short.
Geldim canım.
Hoş geldin kardeşim.
He, hoş bulduk. Drop'tan yüzde beş çıkma ihtimali olan şeyi çıkarttım da.
Pit one, pit one, be careful short one.
Hani Mustafa'nın videoları ne oldu? Atmıyor.
Mustafa bugün çekti daha yeni.
Vay yavrum vay, bastan itemlere bir bak. Biz artı altıdan artı yedi item geçiremiyoruz. Adamlar özel itemleri artı sekiz atıyorlar ve geçiyor.
Aha. O ananı sikeyim. Aa! Vur şunu. Ha, iki kişiymiş.
Yapmışsın.
Abi olmuyor ya. Ananızı otoladım ama şimdi otoyu çektim. Hadi bakayım. Ölürsem zaten yarrağı yedik. Abi A'yı tutan yok, şaka gibi ya.
Meseleleri bitireyim, bir tek videoyu yavaşlatacağım çünkü gece açacağım videoyu.
Aa öldü zannettim, ölmemiş. Oh, uç orospu çocuğu. Şuna la. Of of. Oh be. Oto gitti ama en azından round için win geldi. Ay. Götüm terledi ya. Oğlum Orgül ölme sakın bak. Silah aldım. Alex kardeşim yamulttu.
Bomb B.
Hı.
Kızını koy çuvala. Al kızını koy çuvala.
Adamlar C T gelmiş ya.
Salla salla vur duvara.
Upper and short. Ananı sikeyim ya. Adam pompalı kafama bastı. Olsun elli dört vurdum. O adama nasıl benim şey gelmedi anlamadım. Tam kuçu kuçuluk bir maç. Ve kuçu kuçu yok.
Şu kritik şeyi o kapatırdı. Nasıl diyeyim? Eksiki. Senin işin var. Sen boz kesiyorsun. Onun için şu an hiç umurumda değil. Sen olmaman beni mutlu eder.
<laughs>
Anlatabiliyor muyum?
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
<laughs>
Eyvallah. Cansın.
Onun için sikimde değilsin. Sen git boz kes. <laughs> Çalış köpek.
Seni aşağılamak istemiyorum diyor.
<laughs> He la. İngiliz havalimanında polis başörtülü Arap uyruklu şahısları döverek gözaltına aldı.
Ya.
Niye amına koyayım? Ne bak yani biz de sizi başörtüsüz diye mi alak şimdi? Ay.
Zamanla hızlandı vakit bir başka. Zamanla hızlandı vakit bir başka. Gideyi kaybettim günler yabancı.
Abi terörler çok fena sikiyor ya.
Geçen yıllar gençliğimi götürdü. Hayalim yarın halinler yabancı.
Arkadaş basmayayım diyorum. Hani base'de bekleyeyim şey yapmayayım diyorum. Bu sefer de bizim adamlar hep söylüyor. Ben tek kalıyorum yine ölüyorum. Şu an maç bir uçunun eksikliğiyle çok kötü gidiyor.
Hayallerim hayalim.
Acil kuçu ihtiyaç ilanıdır. Dum dum tıkı tıkı pım. Ezildik ama bu maçı da koyacağım. Sonuçta ben üzerime düşeni yaptım. altı asist on iki kill'le gitmişim.
Yani.
Takımın en skorer ismiyim. Tamam yirmi otuz yaptığımız günler de oluyor ama tam zamanda kaçmışım. Ne alaka, short yapmışlar demişler. Ama adamlar short şimdi geliyor. Amına koyayım, long da geldi. Hanginize yetişeceğim ki ben? Bir short'a sıkıyorum, bir long'a sıkıyorum amına koyayım. Oha! Nasıl la adam karbon mu attı oraya?
Şuna bakma.
Nurşaniyem sen ölürsen nem kalır. İnsan isen bir kız seven can kalır. Zalim zulüm eder sana nem kalır. Bana insan yok yabancı.
Ananı sikeyim ya.
Ulan çok ağır konuşuyorsun bazen biliyor musun?
Çok kötü yakalandım. Ama çok kötü yakalandım. Ağrıma gitti. Sen olsan ya sen izlesen sen de anasını sikerdin onun. Derdin ki bu-
Hem ben sana bugün bir şey dedim. Bugün neden eee aşure yemeğe gelmedin?
onu bana mı dedin?
Evet.
Ben birine konuşuyorsun zannetmiştim. Çünkü
Annem de, annem de dedi gelsin. Hatta dedi sevmiyormuş dedi evlere girmeyi belli dedi. Eee, gelip alıp götürseydi anasına yedirseydi dedi.
hmm, ama bizim ev şu an bir tık ondan fazla dolu.
Eee, iyi de sen her getirdiğini evde herkese paylaşıyor musun?
Evet. Ne oldu, bozuldun mu?
Neyse anneme, anneme anlatırsın dedim.
Ya şu anda tehditkar konuşuyorsun ve seni kınıyorum.
Ya annem sana yedirmek üzere.
<laughs> Başım üstüne. <laughs> Ha, biz de yenildik.
Benimkini yedikten sonra diyor gelsin de aşuresini alsın da tatlı niyetine yesin diyor.
Siktir şerefsiz. <laughs>
<laughs> Neyse güldük eğlendik. Ben ciddiyim ama. Keşke gelseydi.